Bana yalan söyleme. Kaç adımın var?
İki tane var.
Aklı başında olması gerekiyordu sandım.
Kaç adım attığını söyleyen herkese elmas verilecek.
Adımlar arttıkça elmaslar da artıyor mu?
Aynen.
Sonra konuşuruz.
Doğruyu söyle. Kaç adımın var?
Sonunda. Herobrine'den elmas alacağım. 200 adımım var bak. Aa, çok mutluyum.
Şimdi sadece 30 adımınız var. Bu yüzden 30 elmas alıyorsunuz.
Yok artık. 200 pırlanta alacağımı sanıyordum.
Flash gibi ortalıkta koşuşturmanın sonucu. Ha ha ha! Benden kaçma. Kaç adımın var?
300 adım.
Vay, bu kadar çok adımla neden o hurda arabayla dolaşıyorsun?
Boşuna adım atmamam için. Sen yaşlı biri.
Vay, aslında zekisin. Tebrikler. İşte 300 elmas. Kaç adımın var?
600 adım.
Ama bu kadar çok sayıyı nasıl elde ettin?
Doğum günümde bana her gün adım attıran bir sürü pahalı bot aldım.
Tebrikler. 600 elmas kazandınız.
Bu pek de çok değil.
Ne demek istiyorsun? Bundan daha fazlası mı var?
Tabii ki. Biyografideki Samurai Dragon'ımı gezmek için aldım ve şimdi sonsuz adımlara sahibim.
Ne?
Ve şimdi Herobrine'den her beğeni için bir elmas alıyorum.